Nezihe Aras hanımefendi var ve onun bu topluma armağan ettiği son ve fevkalade pırıl pırıl bir çalışma olan Atatürk Evleri adlı eserini görüntüleyen, medya dünyasında yaptığı seçkin işlerle hem güzel bir okuyucu kitlesi elde etmiş olan ve medya dünyasının sevdiği, tanıdığı, aşina bildiği isimlerden Haluk Özözlü var. Nezihe Hanım kendi gönül süzgecinden, kendi derin araştırmalarından yola çıkarak bu kitabı yazdı. Haluk Özözlü de yılların foto muhabiri deneyiminde, gazetecilik bilincinde işin içine katarak çok güzel görüntülerle bu kitabı bize armağan ettiler. Ellerinize, gönlünüze sağlık diyoruz.
Teşekkürler.
Nezihe Hanım bir milenyumu, bir bin yılı geride bırakırken ve üçüncü bin yıla girerken niye şu yaşadığımız özellikle son yüzyılın tek ve en özel devlet adamı, siyaset adamı, askeri komutanıdır Mustafa Kemal Atatürk sizce?
Neden?
Neden? Neden o tektir ve neden o çok özeldir?
Bu tür insanlar tam ihtiyacın son derecede lazım olduğu bir zamanda beliriyorlar ortalıkta. Bir şey gibi, kurtarıcı güç gibi. Osmanlı İmparatorluğu zor bir durumdaydı. Yanlışlar içine düşmüştü. Biri lazımdı ki o imparatorluğu toplasın ve çağdaş bir yeni mekan üstüne oturtsun. Onundu. O belki bilmiyordu ama etrafında onun böyle bir görevle gelmiş olduğunu çok küçük yaşından itibaren bilenler vardı. Bilmiyordu da diyemiyorum. Zannediyorum ki o da biliyordu görevini. Çünkü Atatürk'ün politik hayatına, siyasi hayatına filan değil de içine baktığınız zaman anlıyorsunuz ki birçok şeyi biliyor kendine ait, vazifesine ait birçok şeyi biliyor. Ben öyle düşünüyorum.
Böyle bir bilinçle kendini eğitti, kendini yetiştirdi, kendini bu topluma hazır kıldı diyorsunuz.
Evet.
Çok erken yaşlardan bu bilinç vardı diyor.
Evet. Çok çok erken, anlaşılmayacak kadar erken yaşlardan. Onu kendisine ilk defa açıkça söyleyen bir paşası var.
Belki bir kere gördüğü bir paşa. Ama Mustafa Kemal artık şeye başlamış, gizli bir el yazması gazete çıkarıyorlar okulda.
Haluk Bey, siz ne diyorsunuz bunca yılın bir medya mensubu olarak bütün bu tür toplumsal konuların en ince ayrıntılarına kadar gerek yazılarla gerek fotoğraflarla bu topluma haberler sunmuş bir insan olarak?
Şimdi bu proje görsel malzemesini bana hazırlamam söylendiği zaman gerçekten çok heyecanlandım ve büyük bir sorumluluk duygusu altına girdim.
Hı hı.
Çünkü içinde Atatürk ismi geçen bir kitap yapmak ve bu kitaba layık olabilmek çok sorumluluk taşıyan bir işti.
Hı hı.
Heyecanım artıyordu çünkü kitabın metin yazarı da Nezihe Hanım'dı. Bu konuda yılların verdiği deneyim, birikim ve titizlik aynen bana da yansıması gerekiyordu.
Evet. Hı hı.
Ve bu uğurda Dünya Aktüel Kitabevi'nin çıkarmış olduğu bu kitapta ben Atatürk evlerini fotoğraflamaya başladım.
Hı hı.
Amacım sadece ev fotoğrafı çekmek değil, o günkü ortamı, o günkü zorlukları ve o günkü ruhu fotoğraflara yansıtabilmek.
Evet.
Çünkü Atatürk evlerinde sadece eşya ve ev fotoğrafı çekebiliyorsunuz.
Hemen bir virgül size Nezihe Hanım'a müsaadenizle dönmek istiyorum. Atatürk'ün hangi dönemler içerisinde konaklamış olduğu evleri araştırdınız ve bunu metne döktünüz efendim?
Kurtuluş Savaşı'nın başladığı zamanlardan aldık.
Hı hı.
Ankara'daki Cumhurbaşkanlığı Köşkü yapılıncaya kadar geçen zamandır o.
Hı hı. Hı hı. Yaklaşık kaç yıllık bir zaman dilimi bu?
Onun için aşağı yukarı diyelim ki 19'da, 18'de 19'da başladıysa gene geliyor 30'lara kadar filan gelir yani.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet. Bu çok zor bir çalışma, çok büyük emek isteyen ve titizlik isteyen bir çalışmaydı kuşkusuz.
Evet. Titizlik istiyordu.
Evet, zor olmayabilirdi bakımlı bir dünyada yaşıyor olsaydık. Biraz da oradan zorluk çıkıyordu. Bazı evleri kaybetmişiz, bazı evler yıkıntı halinde, bazı evler kullanılıyor, bazı evler bekleşiyor. Biraz onun zorluğu oldu.
Sahibi yok evin ve siz hiçbir şey bilmiyorsunuz o ev hakkında.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenecek kimse de yok. Gitmişler. Sahipler ölmüş gitmiş. Mahallede kimse bilmiyorsa Haluk orada çok zorlandı. Yazarken de ben zorlandım. Bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen. Buyurun.
Şimdi sanatçı arkadaşlarımız güzel şeyler söylediler.
Hı hı.
Fakat bence bir eksikleri var. Şimdi Mustafa Kemal bir sözü var. Diyor ki şeyimizi, ticari hayatımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Her şeyi çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama sanatsız bir yaşam bir ülkede olmaz.
Hı hı.
Şimdi bunu bugün bütün siyasiler her yerde söylüyorlar bu lafları yani.
Hı hı. Hı hı.
Dünyanın her yerinde de bizde de. Fakat Mustafa Kemal bunu söylemekle kalmadı. Önemli olan oydu.
Hı hı.
Bunları söyledikten sonra paramız yoktu. Savaştan yeni çıkmıştık. Okullarımız yeterli değildi. Buna rağmen sanat okullarını açtı, tiyatroları açtı.
Hı hı.
Oralara talebeler getirdi, tiyatro kurdu. Yani aktüel olarak gerçekleştirdi.
Evet. Hı hı.
Bence Mustafa Kemal'in özelliği burada.
Evet.
Yani siz efendim bir köşk yapalım dediğiniz zaman nasıl yapalım, nereye yapalım falan demiyor. Yapın başlayın diyor mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu bizim bilmemiz lazım. Atatürk söylediği her şeyi yapan adam.
Hayata geçirmiştir.
Hayata geçiren, gerçekleştiren adam.
Hayata geçirmiştir. Evet. Haluk Bey, tekrar sözü sizden almak istiyorum.
Estağfurullah.
Nasıl bir gezi uyguladınız? Nerelere gittiniz? Ne koşullar altında?
Evet.
Hangi evleri kaydettiniz, görüntülediniz?
Evet.
Birlikte bir seyahat mi söz konusuydu? Bize bunu anlatırsanız çok sevineceğiz.
Hay hay. Şimdi efendim konuyla ilgili bazı Atatürk evleri
Hı hı.
belediyeye bağlı, bazıları kültür müdürlüğüne bağlı, bazıları Cumhurbaşkanlığına bağlı. Onun için öncelikle izinleri aldık. Biz bu amaç için yola çıkıyoruz. Fotoğraf çekinmek amacındayız. Gerekli işlemler için kolaylık rica ediyoruz diye bu izinler alındı. Bu konuda Sayın Didem Ersinan, Sayın Ergun Köknar zaten yeterli altyapıyı hazırlamışlardı. Nezihe Hanım da ön bilgileri verdi ve ben bu Atatürk evlerinin listesiyle büyük bir çarpıntı, büyük bir heyecanla başladım.
Kendi başına çalıştı.
Çok güzel. Hemen geliyor o evler.
Evet.
Görüntüye geliyor o evler. Onları seyredelim. Daha sonra tekrardan sizin oradaki ilginç deneyimlerinizi alalım.
Öyle mi yapalım? Peki efendim. Tamam. Tamam efendim.
1881 yılının bir ilkbahar günü, Selanik Ahmet Subaşı mahallesindeki pembe evde bir çocuk dünyaya geldi. Kendine ait bir eve sahip olmadı. Ama Edirne'den Ardahan'a bütün bir memleket onun eviydi. O, bütün bir hayatı memleketine evim diyebilmeye adadı. Memleketin her köşesinde geceyi gündüze katarak çalıştı. Kimi zaman yayla, kimi zaman şehir evinde, kimi çadırda, kimi köşkte konakladı. Cumhuriyeti kurup Ankara'da yerleşik bir yaşam biçimine kavuşuncaya kadar Türk milleti memleketin her köşesinde onu evinde konuk etmek için adeta yarıştı. Bugün birçoğu müze olan Atatürk evlerinde yaşadı. Bu evler Atatürk'ün bilinmeyen, gün ışığına çıkmamış özelliklerine şahit, unutulmayacak anılara sahne oldu. Onun ayrı bir ev sevgisi, farklı bir ev töresi, eşsiz bir ev vefası, haklı bir titizliği ve ince zevkleri vardı. Şimdi Atatürk evleri Nezihe Aras ve Haluk Özözlü'nün aynı adlı çalışmasına konu oldu. Anılar, belgeler ve bilgiler fotoğraflarla birlikte harman oldu. Atatürk'ün hayatı boyunca kendine ait bir evi olmadı ama milletine verdiği sözü tuttu. Koskoca bir memleket onun ve milletinin evi oldu.
Ve Haluk Özözlü'ye ben tekrar sözü vermek istiyorum. Atatürk Evleri adlı Sayın Nezihe Aras'la birlikte emeklerini bütünleştirerek hazırlamış oldukları kitabın görüntülerini toplamak için yaptığı yolculukta çizdiği güzergahı bir de sizlerle paylaşmasını rica ediyorum.
Efendim 7 bölgeye ayırdık Türkiye'yi. Ben İstanbul çıkışlı 7 tur yaptım.
Hı hı.
Mesela bir çıkışta Kastamonu, Havza, Samsun, Trabzon, Rize, oradan tekrar Trabzon, Zigana Tüneli'nden, Kop Geçidi'nden, Erzurum, Erzincan, Şebinkarahisar,
Hı hı.
Zara, Sivas, Kayseri, İstanbul.
Hı hı.
Bir tur böyle yapıyorum. Arkasından bir çıkıyorum İstanbul, Adana, işte Silifke, Mersin, Alanya, Antalya, Afyon yapıyorum. Bir çıkıyorum Ege turu yapıyorum. Bir çıkıyorum işte Adana'dan Urfa, Gaziantep, Hilvan, Diyarbakır, Silvan, Hazro, Elazığ, Malatya, tekrar Adana, İstanbul yapıyorum. Ve size şunu söyleyebilirim ki Atatürk'e yetişmek, Atatürk'ün yaptıklarına ayak uydurmak mümkün değil. Sonuçta sadece bu kitap için şöyle bir 18.200 kilometre.
Evet. Şöyle evet, kamera 3'e yardımcı olalım biz.
Yani şunu söylemek istiyorum, bir geçtiğim yerden 2 defa hatta 3 defa geçtiğim oldu.
Evet. Evet.
Ve bu harita benimle beraber gelen bir şey. Biraz eskidir <laughs> o bakımdan.
Evet. Evet.
Ve bu kırmızı noktalar 18.200 kilometre yaptı. Ve sonuçta 2500 kare fotoğraf çektim.
Evet. Evet.
60 ev 51 merkezde. Yani 51 yer.
60 ev.
Bazı yerlerde biliyorsunuz 3 ya da 4 konaklama yeri var.
Evet. Hı hı.
İzmir'de olsun, Ankara'da olsun. Sonuçta çok büyük bir huzur içinde Anıtkabir'e geldim.
Hı hı.
Ve orada hiçbir şey yapmamış birisi olarak boynum bükük, mozolenin başında kendimi suçlu gibi hissettim.
Son istirahatgahında.
Yani yetişmek mümkün değil.
Vay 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 vay.
O günkü şartları, o günkü iklimi, o yokluğu, o krizleri düşündükten sonra Başkomutan Milli Parkı'nda hüngür hüngür ağladığımı bilirim.
Hı hı.
Yani biz Afyon Kavşağı'ndan Antalya'ya tatile bugün kimseye sormadan huzur içinde, neşe içinde gidebiliyorsak bütün bu borçlu olduğumuz kişi Mustafa Kemal Atatürk.
Hı hı. Evet.
Ve orada ordular ilk hedefiniz Akdeniz'edir emrini verdiği zaman insan kendini tutamıyor.
Hı hı.
Ve gurur duyuyorsunuz, mutlu oluyorsunuz ve sonuçta bu Atatürk Evleri kitabı yapmanın da verdiği bir huzur var. Bu sadece Atatürk Evleri kitabı değil. O dönemin Mimarisini, o günkü eşyaları, iç dekorasyonunu tanıtma ve bugün özellikle seyahat acentalarına da bir alternatif turizm şekli. Yani bir takım grupları alabilirler. Atatürk evlerini gezdiriyoruz diye Karadeniz evlerine, Akdeniz, evet bu çok önemli.
Böyle çok önemli bir seçenek sunabilirler. Ne güzel bir fikir.
Bu kadar Atatürk'ü seven yurttaşımız var.
Sizin bu konudaki yorum yapma hakkınız da oldukça yoğun. Çünkü siz zaten bu anlamdaki turistik böyle el değmemiş, keşfedilmemiş
Evet.
Evet.
cennet parçalarını çalışmakta bağlı bulunduğunuz medya kuruluşundan da her hafta Türk okuyucusuna sunan bir insansınız.
Evet. Evet.
Ülkemizin keşfedilmemiş güzelliklerini zaten objektifinizle paylaşan bir insansınız, değil mi?
Bütün amacım ülkemizi tanıtmak.
Evet.
Gerek iç turizme, gerek dış turizme.
Hı hı.
Bu konuda da doğa güzellikleri olduğu kadar milli değerleri ve Atatürk evlerini de buna sayabiliriz.
Evet.
Bu konuda tabii Nezihe Hanım'dan aldığım feyiz, elektrik <laughs> ve bilgi beni bu kitabın yapılmasında da yardımcı oldu.
Evet.
Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık. Nezihe Aras, siz bu topluma çok güzel eserler armağan ettiniz yılların birikimi içerisinde. Yazarlık, serbest gazetecilik, senaryo yazımı becerileri içerisinde. Atatürk evleri sizin için nasıl bir armağan demektir bu ülke insanlarına?
Efendim, evvela şunun bilinmesini istiyorum. Arkadaşımız 60'tan fazla ev tanıttı. O evlerin varsa hikayelerini ben yazmaya çalıştım. Bir şey gördüm. Bunun içinde Atatürk'ün çok önemli bir yönünü. Atatürk'ün dünyada tapusu olan bir tek kendi evi yok. Ona o kadar çok şey yüklüyorlar durmadan durmadan. Bir evi yok. Sevdiği tek ev Ankara'da Söğütözü'nde 30-40 metrekarelik bir kulübe. Ve o evi isterken şurada bir kulübem olsaydı ne kadar iyi olurdu demiş.
Hı hı.
Ve o kulübe orada
Bu kulübe mi şu anda
Evet.
yapılmış.
gösteriyorsunuz? Lütfen
Evet.
Nezihe Hanım söyledi.
anlatmaya devam edin Nezihe Hanım.
Evet.
30 metrekarelik bir şeyimiz.
Hemen gösterelim Haluk Bey. Evet.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Hiçbir kendisi için hiçbir şey istememiş bir adam.
Burayı istiyor. Burayı istiyor. O resimdeki yeri. Evet.
1,5 şey değil yani oturduğu yer. Gidin görün inşallah Ankara'ya gittiğiniz zaman.
İnşallah. İnşallah efendim.
Maalesef şimdi camları kurşunlanmış bir halde öyle. İnşallah yapılmıştır. Ben çok rica ettim Cumhurbaşkanımızdan emretsinler diye. Şimdi Ona ait yanlışı olabilir, insandır, her şey olabilir. Söylerken çok dikkatli olmak lazım. Ben bu kitabı yazarken ve onun evsiz bir adam olduğunu, evi çok sevdiğini biliyorum. Ev eşyasını çok sevdiğini biliyorum. Evde bu fincanı buraya koymuşsa ve biri buradan alır da başka yere koysa sinirlenip kavga eden insan. Latife Hanım'la kaç kere bu işin kavgası olmuş. Bu paşam bu burada durmaz ama ben onu oraya koymuştum diyor.
Hı hı.
Bir tablonun çarpıklığını gördüğü zaman kendi evi olmasa dahi odadan içeri girip de görmüşse doğru gidip evvela onu düzeltiyor. Yani bu kadar da ev meraklısı bir insan.
Evet.
Üzüldüğü zaman, sıkıldığı zaman, kavga ettiği zaman neyse kalkıp Söğütözü'ndeki kulübeye gidiyor ve orada kendini yatıştırıyor, hesaplaşıyor, anlaşıyor, geri dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir insan.
Evet.
Evet.
Evet. Bütün sanatçılarımızla biz sanata olan yatkın bakış açısıyla, ufukları son derece geniş bir vizyonuyla bu ülke insanını nasıl gelecek yüzyıllara yakıştırdığına dair fikirler paylaşıyoruz. Siz demin bana çok güzel bir şey anlattınız. Bunu anlatmazsak üzülürüz, içimizde ukde kalır dediniz. Lütfen siz nakleder misiniz hani Harbiye yıllarında? Biraz önce bana anlattığınızı.
Aa, evet.
Bunu ekrana taşır mıyız?
Evet.
Çok da tatlı anlattınız.
Şimdi ben çok merak ediyordum. Mesela Atatürk nasıl olmuş da dünyanın en şık adamı ilan edilmiş o senelerde.
Evet.
Geliyorsunuz, Cumhuriyet'in yeni kurulduğu senelerde Japonya'dan kralın oğlu geliyor. Japonya kralının, hükümdarının oğlu geliyor. O adama yemek vermek için 2 ay çalışmış Japon yemekleri üstüne. İngiltere kralı gelirken İstanbul'a Türkiye'ye aynı çalışmaları yapmış ve kral diyor ki kendimi Londra'da bir şeyde davette zannediyorum. O kadar bize uygun bir yemek sistemi. Giyinimi, kuşanımı, konuşması, hanımları hayatında karısından bile izin almadan sigara içmemiş bir kadın. Müsaade eder misiniz demiş. Bütün bu eylemleri kendinde nasıl toplayabildiğini çok merak ediyordum ben. Çünkü bunun yetiştiği çocukluk döneminde ve gençlik dönemi askeri lisede yoksulluk içinde.
Yoksulluk içerisinde. Evet, evet.
Ama Kişiliği zorluyor ki onu.
Hı hı.
Bunları bilmen ve yapman lazım diye.
Hı hı. Hı hı.
Onu söylüyordum. Ben o zaman hayran oluyorum. Yani bunu neden yapıyor? Kendisi için değil. Harbiye'de her gün sınıfa gelip arkadaşlarına şu elbiseyi giyin, şu şeyi yapın demesi için.
Hı hı. Hı hı.
Hatta demin söyledim size, giriyor içeri diyor ki çocuklar, ilk önce diyor ki biz yalnız Fransızca öğrenmekle iyi bir subay olamayız. İngilizce de öğrenmemiz lazım veya Almanca.
Hı hı.
O zaman Almanca öğreniyor. Onun dışında bir de diyor ki yetmez bunlar. Biz aynı zamanda iyi bir dans öğrenmeliyiz. Dansları, bugünün danslarını iyi öğrenmeliyiz. Ben öğrenmek için kendime bir usta buldum, bir Rum dansçı buldum. Öğretiyor bana. İsterseniz adresinizi vereyim, siz adresini vereyim, siz de gidin konuşun diyor. Şimdi bunlar bütünlenmenin, kendini değil, memleketini bütünlemenin küçük çalışmaları veya büyük çalışmaları, önemli çalışmalar.
Ağzınıza sağlık ve elinizden öpmek istiyorum ben.
Ay rica ederim.
Vallahi. <laughs> O basit.
Olur mu öyle şey? Ben kim oluyorum?
Çok tatlı ve genç onu. Ne demek, ne demek. Ellerinize sağlık. Haluk Bey, çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Emeğinize, gönlünüze sağlık. Saygıyla anmamız için yanımızda bulundunuz. Üstelik bunu da aşarak Türk toplumuna çok güzel bir armağanda bulundunuz. Emeklerinize sağlık. Sizin bu anılarınıza doyamadık. Bir başka program sözünüz olsun. Sizi de farklı turistik ve gezi kültürüyle ilgili farklı, lütfen çok kısa olarak.
Ben son bir şey söylemek istiyorum. Sayın Nezih Demirkent'e ve Didem Ersinan'a ve Nezihe Hanım'a da ve grafik tasarım için Fatih Turmuş'a da burada huzurunuzda teşekkür etmek istiyoruz.